Tetiğe bastığı anda samurayı götürüyor, öldürebiliyor bu kılıçla, her ne kadar teknoloji, işte kılıç teknikleri bilse de. Bu sefer samuraylar bir e, siyasi baskı oluşturuyorlar. Tüfek üretimini önce kısıtlıyorlar. Sonra diyorlar ki ancak devlet yapabilir. Sonra devlet de çok az tüfek üretmeye üretiyor. E, ve tüfek işi neredeyse ortadan kalkıyor Japonya'da. Tabii Japonya'nın nüfusu çok, biraz da yalıtılmış. Yani dışarıdan bir toplum gelip de Japonya'yı işgal edecek. Bu mümkün olamayınca e, bir dönem bin altı yüzden bin sekiz yüz ellilere kadar iki yüz elli sene tüfek yok Japonya'da. E, sonra bir Amerikan gemisi geliyor. E, Komutan Perry. E, Japonlar bakıyorlar ki gemide toplar var. Ha, topları görünce diyorlar ki biz bu üretime yeniden başlamamız gerekiyor. E, bu Avustralya yerlilerinden, e, Eskimolardan ok yayı önce benimseyip sonra terk edenler var. Bazen böyle bir toplum bir şeyi benimseyip sonra da terk edebiliyor. E, evet, şimdi e, Avustralyalılar aslında e, bakır alaşımları, yani bronz elde edebiliyorlar. E, Avrupalılarda da bronz var. Demir ve şeyde, Amerikan yerlerinde demir ve çeliğe geçememişler Avrupalılar gittiği döneme kadar. E, Çin'de de e, iki bin yıllık bronz maden işçiliğinden sonra ancak demire geçilebiliyor. Şimdi burada <coughs> şöyle bir şey var. Önceden çok yüksek sıcaklıklı e, fırınlar olmadığı için ancak kolay işlenen şeyler kullanılabiliyor. Daha sonra e, bu şekilde fırınlar elde edildikten sonra demir, çelik gibi daha sert madenler e, kullanılabiliyor. <coughs> Şimdi e, buradan bir başka şey daha söylüyor Jared Diamond, diyor ki e, <coughs> Girit'teki hani o baskı damgayı yapan şahıs o zaman diyor işte zor bir şeydi, yani kil üzerine ancak çalışabiliyordu. Kağıt yoktu, mürekkep yoktu, matbaa makineleri yoktu. Yani bir matbaayı onun icat edebilmesi için altı teknoloji gelişmiş olmalıydı ki matbaayı yapabilsin. O zaman yani ortam uygun değildi. Bazı şahıslar da bir şey keşfediyor ama ortam uygun olmadığı için bunu kullanamıyor.
Daha doğrusu yaygınlaşamıyor. Şimdi gene Jared <coughs> Diamond iki tane e, patlama olan dönem oldu diyor. Birincisi e, milattan önce elli bin yılı civarı, bu bazı yerlerde kırk bin yıl olarak söylüyor bunu. İnsanda konuşma yeteneği ve beyin işlevinde değişiklik oldu diyor. Şimdi aslında bu dediği yani saçma bir şey. Bir insanın milyonlarca yıl, bu insan öncesi diye maymunları da insan öncesi sayıyorlar. İnsanımsı diyorlar. Peki insan nerede başladı? kırk bin yıl önce milattan e, konuşmaya başladı insan deniyor. Yani gırtlakta ve beyinde bir, ya ikisinde birden, ya birinin önce birinde sonra evrim oldu söylüyorlar. Bu da bir evrimci bakışın şeyi bu, sakatlığı. Yani milyonlarca yıl olmayan şey bir anda hem beyin hem gırtlakta değişiklik olacak. Aslında insan yaratılıyor. Çünkü insanın dinlere bakıldığı zaman insana Allah konuşmayı öğrettiği, Kur'an-ı Kerim'de de o şekildedir. İnsan yaratıyor, konuşmayı öğretiyor Allah Teala. Ondan sonra insan ortaya çıkıyor. Ondan sonra teknolojik <coughs> bir şeyler yapmaya başlayabiliyor. Çünkü insan zaten ortaya çıkmış. Ondan önce iki aleti birbirine bağlayıp da mesela sopayı taş ile bağlayıp ya da metal bir şeyle bir balta yapmamış kimse. Denizin kenarında kemiği şöyle biraz yontup da bir kanca yapıp da balık tutmaya kalkışmamış insanlar. E, çünkü insan, insana diyorum. İnsan değil çünkü zaten maymun. Yani ondan sonra insan olduğu zaman birdenbire bu çeşit aletler yapılmaya başlanıyor. Başlandığı görünüyor. Konuşuyor insanlar. İşte kemikten öyle kancalar yapıyor, ok yay yapıyor. Yani bir ağaç, ağaç alıyor, ona bir kiriş olacak bir şey bağlıyor. Bir de ondan atacağı bir ok yapıyor. Okun ucuna da e, işte hani saplanacak bir şey yapıyor okun ucunda, sivriltiyor. E şimdi bu insan işte. E, teknoloji bir o zaman bir atılım yapıyor. İki, on üç bin yıl önce yerleşik hayata geçince teknoloji atılım yaptı deniyor. Ancak e, ondan sonra tabii bu bronz çağı vesaire e, <coughs> ya da bu <coughs> bin beş yüzlere kadar teknolojinin gelişmesi yavaştır. Ondan sonra daha hızlanıyor. Ama bin beş yüzleri bırakın şöyle bin dokuz yüz, bin dokuz yüz elli, bin dokuz yüz doksandan sonrayı bile düşünün. Teknoloji gittikçe çok daha büyük bir hızla teknolojinin geliştiğini görüyoruz ki e, teknoloji gelişmesinde yayılması da önemli. Şimdi Avrasya'da niye teknoloji daha çok gelişti? Gene bunu da e, hayvan gelişimiyle alakalı, yani Yerleşik hayata geçmeyle alakalı olan şeyleri burada da söylüyor. Diyor ki bir aksı e, doğudan batıyadır Avrasya'nın. E, hem tabii engeller fazla yoktur hem iklim yakındır. Dolayısıyla Çin'den e, e, Batı Asya, oradan Afrika'nın kuzey kısmı ve Avrupa'nın sonuna kadar olan bölgede herhangi bir keşfedilen şey hızla yayılabiliyordu. Ancak Amerika'da yayılamıyordu. Çünkü bir o Panama'daki kıstaktan orada bir de yağmur ormanları var. Oradan Güney Amerika'ya geçemiyor teknoloji. Orta Amerika'dan kuzeye de geçemiyor, Meksika çölü var. Afrika'da aynı şekilde Büyük Sahra Çölü Kuzey Afrika'dan Güney Afrika'ya e, teknoloji gelişmesini, geçmesini engelliyor. Avustralya zaten daha izole, nüfus daha az. E, dolayısıyla Avrasya'da asıl olarak teknoloji Avrasya'da gelişiyor. Selamun Aleyküm.